Evet, bakayım Derin odasında ne yapıyor? Bayağıdır odasında. Anneciğim ne yapıyorsun?
Hiç, bebeğimi şimdi şurubunu içirdim. Şimdi uyutacağım. Ödevlerimi yaptım. Kitabımı okudum. Şimdi önce oyun oynuyorum.
İyi tamam, sen oyna o zaman. Ben içeri gidiyorum.
Tamam. Ne diyeceğim sana?
Söyle anneciğim.
Ya ben her şeyimi yaptığıma göre oyunumu da bitirdiğim için tableti azıcık alabilir miyim? Oyun oynamak istiyorum da.
Tabletini istiyorsun.
Evet, çok istiyorum.
Peki tabletinle oynamak istiyorsan sana vereceğim birkaç tane görevi yerine getirmen gerekiyor. Görevleri yerine getirirsen tabletini hak edersin. Ne dersin?
Tamam.
O zaman beni burada bekle, ayrılma.
Tamam, bir dakika bekliyorum. Yani bana ne görev verebilir ki yani? Çalışma masanı topla, oyuncaklarını topla, yatağını topla. Verebilir yani. Ya bunlar da basit yani. Neyse ben de şuraları toplayayım.
Evet Derin, ilk görevin geldi.
Ne geldi?
İlk görevin işte burada.
Çamaşırlar. Anne daha kolay bir görev verebilirdi. Yani.
Derincim bence gayet kolay bir görev. Sen artık 9 yaşındasın ve 9 yaşındaki bir çocuk çamaşırlarını katlayabilir. Hadi bakalım.
Evet, tamam.
Sen şimdi çamaşırlarını katla, ben birazdan gelip bakacağım, tamam mı?
Tamam anne. Yani daha kolay bir görev verebilirdi ya. Bunları ben şimdi nasıl katlayacağım ki? Tamam, kolay bir görev ama ben bunları şimdi katlarım ama nasıl katlayacağım ya? Daha kolay bir görev verseydi güzel olurdu. Hiç sevmiyorum tişörtlerimi katlamayı. Çok çirkin kokuyor. Bunları da çamaşıra atmamış ya. Nasıl ya? Bak, tertemiz etmiş ama çok... Altı üstü 5 dakika tablet oynayacağım. Bu kadar zor görev mi verilir ya? Üstleri katlamak da zor oluyor. Taytları şöyle alacaksın. Havada şöyle şöyle katlayacaksın. Ama üstleri yatırıyorsun. Kol böyle böyle. Uf, vallahi cinnet geçireceğim ya. Alt üstü gerçekten 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika falan olsa tamam. Ay ne çok konuştum be. Bunlar nasıl katlanıyordu? Böyle mi katlanıyordu? <laughs> Böyle mi katlanıyordu? Nasıl katlanıyordu?
Bu gülüyor içeride. Niye gülüyor acaba? Demek ki işini bitirdi. Bir bakayım ne yapıyor.
<laughs>
Derin, o kafandaki ne?
Anne sinirden şu an gülmekten öleceğim ya.
Kızım kafandaki ne?
Ha bu mu? Ben şimdi bunu katlayacağım. Evet, katlayacağım anne.
Derincim ben sana onu kafana geçir diye mi verdim? Katlaman için verdim kızım.
Yok anne hayır, bunlar böyle kafaya geçirip katlanmıyor mu?
Nasıl katlanıyor? Dene bakalım bir kafana geçirip.
Çok güzel bir şapka oldu sana.
Al bak. Al katladım. Bunları da çamaşır makinesine atmamışsın. Çok kötü kokuyor.
Hiç de bile onlar yumuşatıcı kokuyor mis gibi. Hiç şimdi bahane bulma.
Anneciğim sen bunları soba borusuna mı kattın? Iy, soba kokuyor ya.
Hiç de bile Derincim. Bence şu an bahane buluyorsun.
Anneciğim alt üstü 5 dakika tablete bakacağım. Bunları niye verdi bu kadar zor işi? Ay bak birazcık alışmaya başladım. Çok güzel kokmaya başladı vallahi.
Tabii ki güzel kokar anneciğim. Onlar yumuşatıcılı çünkü.
İyi de anneciğim sen bunu ilk önce vallahi ama kötü koktu.
Sen şimdi onu yaptığım zaman görevin bitti mi zannediyorsun Derin?
Evet bitti yani alt üstü 5 dakika.
Şimdi bekle, ikinci görevin geliyor. Tamam mı? Ayrılma. Ayrılma buradan, bekle. Evet Derin, sence bu ne?
<laughs> Bence bunu anne ya bir şey diyeceğim. Acaba bunu halay çekip mi alsam? <laughs> Bence bunu böyle halay çekeceğim bence.
Peki bir de bunu göstereyim sana.
Aa, bence bunu da bir tane adam yiyecek böyle. <laughs> Yoksa ya anne ya ben ama bu da çok zor böyle çünkü çok sileceğim.
Evet, şimdi sıradaki görevin. Yok yok, şimdi bak. Gardırobunu, buradaki dolaplarını ve çalışma masanı tozunu alıyorsun, tamam mı?
Ya tamam.
Hadi bakalım, bence başla söylenmek yerine.
Bitmiş bu da değil. Bitmiş çok az. <laughs> Ya çok zor iş veriyor ya. Neyse ki becerikli bu kızım. Bunları yapabilirim hızlıca. Ama çok yeri sileceğim ya. Tabletten de vaz mı geçsem ya? Yoksa annemin işleri bitmeyecek, sonradan yorulacağım. Hiç tablete vakitim kalmayacak. Gerçekten bence. Yok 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 asla bak. Yani asla yok yok yapamam ya. Roblox oynamak istiyorum ya. Çünkü oyunlarımı bitirdim. Şimdi tekrar oyun oynamak istemiyorum. Çünkü sıkıldım. Oh, şimdi diğer dolaba geçeceğim. Hangi dolap ya? Vallahi konuşmaktan da unuttum. Hı, şu dolap. Evet. Of çok zor. Çok hızlı bakıyorlar. Şunu alt dolabı da şöyle sildim mi? Bu bitti. Bir de ne vardı? Ha bir de şu dolap vardı. Evet yani sadece bunu silsem inşallah görmez. Şu. Acaba bir dahaki görev nedir? Yani inşallah böyle yerleri sil olmaz. Çünkü yani odam o kadar büyük ki yerleri silmem 5 dakika sürer. Ay bir de bu çalışma masam vardı. Tamam işim bitti, şuraları sildim mi? Altları Bir tablet alacağım ya.
Evet, görüyorsunuz Derin hala söylenme aşamasında.
Tablet. Nasıl düşüneceğim bana ne yapalım?
Yani temizlik yaptı ama söylenmekten de hiç vazgeçmedi. Ne yaptın kızım?
Anneciğim pırıl pırıl ettim her yere.
Bakalım, kontrol edelim.
Bu da bitti.
Camlar da silinmiş. Dolapları da sildin. Tamam, şimdi son görevin. Son.
Tamam.
Yine bir bez.
Ne yapacağım? Buna da halay mı çek?
Yer silme bezi Derinciğim. Son görevin.
Ay dediğim vallahi gerçek oldu. İş bir olsun.
Derincim, halıları silmeyeceksin, yerleri sileceksin anneciğim. Yapma yapmayı unutmuşsun herhalde. Hadi bakalım başla. Son görevim. Bunu da yaparsan bilgisayar oynayabileceksin tabii ki halin kalırsa. Ben gidiyorum. Birazdan geleceğim, tamam mı?
Tamam. Şurası son olsun. Çok zor işler değil.
Kızım bayağı söylendi ama bu tableti hak etti. Bu kapı niye açılmıyor? Derin.
Anne dur. Kapının arkasını siliyorum.
<laughs> Tamam. Hadi bırak. Tamam anneciğim. Ay benim küçük kül kedim. Küçük kül kedim benim.
Ha, şimdi ne işim var?
Evet, şimdi son iş. En son iş. Tablet hak ettin.
Ay.
Tabii oynamaya halin kalırsa.
Hayır, hiç oynayacak halim yok buna.